Selam herkese, Elifoloji'den hepinize merhabalar. Uzun zamandır kanalıma yeni bir format arıyordum. Ama şöyle bir düşündüğümde hayatta en çok yapmayı sevdiğim şeylerden bir tanesi olan yemek yapmayı işimle birleştirmeye karar verdim. Yemeklerden biraz duygularımıza, farkındalıklarımıza varacağımız bir içerik hazırladım sizin için. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma hala değilseniz abone olmayı, videoma lütfen yorum yapmayı ki bu benim için gerçekten çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve bildirim ayarlarınızı açmayı unutmayın. Bildirim ayarlarınızı açmayı unutmayın demeyi ben unutmuştum. Oğlum kameranın arkasına şu anda o bana hatırlattı. Teşekkür ederim. Şimdi size bugün benim mutfağımda en çok benim hayatımı kolaylaştıran, böyle canımız tatlı istediğimizde böyle hemen bir çırpıda yapabildiğim ve yiyen herkesin bir tane daha istisnasız istediği, bir tane daha talep ettiği bir tarif yapacağım size. Pratik elmalı turta. Ve bu turta benim için çok böyle kolay ve güvende hissettiren bir tarif olduğu için bu turtayı yaparken sizinle beraber biraz konfor alanı hakkında sohbet edelim istiyorum. Malzemelerimi vereceğim. Ondan sonra sizinle beraber birazcık muhabbet edeceğiz. 250 gram tereyağı, 1 yumurta, 4 kaşık şeker, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Burada unun miktarını ölçerek koymaya çalışacağım ama gerçekten burada unun markasına göre sürekli değişebiliyor. Ve iç malzemelerini söylüyorum. 3 adet elma, 4 kaşık şeker ve biraz bir çay kaşığı kadar tarçın. Bu da tamamen sizin damak zevkinize göre ayarlayabileceğiniz bir miktar olacak tabii. Neden bu tarif benim konforlu hissettiriyor beni? Biraz ondan bahsedeyim. Ben tereyağını böyle 1 kiloluk paketler halinde alıyorum. Böyle tarifler için yemeklik olarak kullandığım tereyağı başka ama böyle tariflerde, kurabiyelerde kullandığım tereyağını 1 kiloluk paketler halinde alıyorum ve onu 4'e bölüp her birisi 250 gramlık boyutta olacak şekilde paketleyip difrize atıyorum. Böylelikle benim onu kullanmam, hani evde tereyağı var mıydı yok muydu bir şey deneyeceğimde hiç sıkıntı olmuyor ve miktarını da tartmak, ölçmek zorunda kalmıyorum. Hemen çıkarıp kullanabiliyorum. İkinci olarak da şurada da görüyorsunuz. Şurada da göstereyim. Benim çocuklarım ikizlerden Betül ve Hamza böyle elmaları böyle yiyorlar çoğunlukla. Ve bu elmaları sonra kirlendi deyip yemiyorlar. Ve ben bu elmaların çöpe gitmesini istemiyorum, ziyan olmasını istemiyorum. Ama ben onlar yemediği anda da yiyemiyorum da. Bu biraz kayıt için beklerken karardı. Bu böyle olduğunda ben bunu rendeleyip dipfrize atıyorum. Bu tarif için iyi oluyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey de nokta da şu. Eğer bunu siz misafirlerinize yedireceksiniz, bu hiç hoş olmaz. Bu biz kendimiz yiyeceğimiz zaman, kendimize yaptığım tariflerde bunu kullanıyorum. Eğer bir misafirime ikram etmek için yapıyorsam yeni elma rendeleyerek yapıyorum. Bunlar zaten dipfrizde en az 6 ay duruyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu özellikle size gösterdim. Bunu dipfrizden çıkardım.
Şöyle göstereyim. Bunu dipfrizden çıkardım ama bu zaten bir tane de vardı ve bu azdı. Bunu ona ilave edeceğim şimdi. Tarçınım var, yumurtam var. Şimdi ben elmayı rendeleyip gelene kadar birazcık konfor alanımızdan bahsedelim. Şimdi buradan şöyle görüldüğü üzere şöyle göstereyim. Dipfrizden çıkanlar birazcık daha koyu renkliler. Yeni rendelediğim biraz daha açık renkte ve suyu birazcık çıkmış. Bunu içine koyarken suyunu birazcık süzerek koyacağım ki hamurumu sulandırmasın ve şimdi hamurumu yapmaya başlıyorum. 250 gram tereyağı. Ben bu tereyağını dipfrizden çıkartıp şey yaparken birazcık kötü bir görüntü oldu. Hemen bir kaşık alıp geliyorum. Erimiş bir görüntüsü oldu ama dert değil, zaten şimdi eriyecek.
Oruçlu oruçlu da bayağı bayağı acıktırıyor yani.
Evet, Ramazan'dayız. Bir yandan oruçluyuz ama akşama yiyeceğiz inşallah. Normalde ben böyle tariflerde tereyağını birazcık tavada eritip öyle bekletiyorum. Ilınıyor ve yumurta da hani koyduğumuzda yumurtanın pişme şeyini de ortadan kaldırmış oluyoruz. Buna 4 kaşık da şeker ilave edeceğim. 4 kaşık şeker ilave ettim. Buna yıkanmış yumurta. Özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü bazen böyle dolaptan alıp direkt kullananları görüyorum. O yumurtayı birazcık böyle ben mesafeliyim ona. Bunu birazcık kaşıkla ezeceğim ama zaten biraz sonra ellerimle girişeceğim. Şimdi buna biraz böyle zannediyorum 3 bardak kadar un gidecek. Gene ölçmüyorum ama sizin için tarifi sonrasında deneyip şey yapabilirim. Burada kademeli gitmek çok önemli. Deneyerek gitmek çok önemli. Hiç böyle bir önceden şu kadar un koyayım diye denemenize gerek yok. Zaten basit bir hamur. İçinde çok fazla malzemesi de yok. O yüzden yapabilirsiniz. Ben bunu bu arada ağır ağır karıştıracağım. Çünkü hamur birazcık, tereyağım birazcık erimemiş. Şöyle hatta elimle girişeyim. Şimdi birazcık konfor alanından bahsedelim istiyorum. Neden konfor alanı denilmiş bu alana da? Neden bizi sürekli zorluyor bu alan? Konfor alanı hepimizin duyup da bize normal geldiği üzere çok konforlu bir alan değil. Hatta bilakis bizi çok aslında yerimizde saydıran, olduğumuz yerde saydıran bir alan. Niye çıkamıyoruz konfor alanından? Neden konfor alanında kalıyoruz? Bir söz var, en iyi yol bildiğin yol diye bir atasözü var. Biraz zannediyorum bu atasözü bizim konfor alanını en iyi açıklayan atasözlerimizden bir tanesi. Çünkü sizin her gün gidip geldiğiniz bir iş yolunuz varsa ya da her gün gittiğiniz bir yolunuz varsa siz oraya her gidişinizde, gelişinizde başka bir yol denemeye ihtiyaç duymazsınız. Çünkü o yolu biliyorsunuzdur. Işıklar nerede yanıyor, yolun neresinde çukur var, kaç kilometre, susadığım zaman yoldan su alabilir miyim, acıktığım zaman bir şey alabilir miyim ya da Daha ileri gidelim. Göreceğiniz vitrinleri, göreceğiniz manzaraya bile artık alışmışsınızdır ve o alışkanlığın dışına çıkmak istemezsiniz. İstemeyiz. Ama bunu birazcık daha örnekle açmak istiyorum. Örneğin işinizden şikayetçisiniz. Patronunuzla, üstünüzle ya da çalışma arkadaşlarınızla ya da bir mobbinge maruz kalıyorsunuz, şikayet ediyorsunuz ama o işi değiştirmeyi düşünmüyorsunuz. Bunun altında birkaç tane sebep yatar. Bir tanesi oradan aldığınız paraya ihtiyacınızın olması sebebi. Yani evin geçimi, kira varsa kira, işte taksitler, belki arabanın kredisi gibi böyle birçok şey sizin ayağınıza bağlayabilir. Ama bir de nasıl şimdi ben bu pozisyonu bırakacağım? Yani öyle ama yaptığım işe artık alıştım. Ne bileyim burada çalıştığım arkadaşlarıma, iş arkadaşlarıma çok sevmiyorum ama yani en azından ne yaptıklarını biliyorum deyip o alanda kalmak. Biraz bu tarif bana o yüzden konfor alanını çağrıştırdı. Çünkü konfor alanı dediğimiz yuvarlak bir top olarak düşünün. Orası konfor alanı. Onun hemen çevresindeki alan öğrenme alanı, onun da en dış katmanında panik alanı yer alıyor. Konfor alanı dediğim gibi bizim o iş yerinde kendimizi güvende hissetmemizi sağlayan bir alandır. Öğrenme alanı da ben ne iş yapsam mutlu olurum? Hangi işler yapmak beni mutlu eder? Aslında benim hayattaki amacım nedir? İşten beklentim nedir? Gibi soruları kendinize sorduran ve orada işte bir şeyleri artık fark etmeye başladığınız alandır. Şimdi bu tarifim 3 katmanlı. En alt katmanına ben konfor alanıyla çok benzeştirdim. Çünkü o artık bizim bütün malzemeyi taşıyan bir taban. Yani bizi güvende tuttuğuna inandığımız bir taban. Tartımızın en alt katmanı. Orta katman içine elmaları koyduğumuz tat öğrenme alanı, yani bizim işte o hayatın o aromasını, o lezzetini, o kıvamını veren alan. En üst katta da şimdi biz bu hamuru yaptıktan sonra bir kısmını ayıracağız. Dip frize atacağız bir 20 dakika kadar. Onu üzerine rendeleyeceğiz. Bunu yapmaya da bilirsiniz. Parça parça da koyabilirsiniz. Ama o en üst katman eğer fırında ideal pişerse kıyır kıyır olur. Ama birazcık daha fazla bırakırsanız üstü yanar. İşte aynı onun gibi panik katmanı da, panik alanı da tam olarak böyle açıklanabilir. Şimdi ben bunu işte diyelim ki siz iş arkadaşlarınızla ya da çalışma ortamınızda bir takım şikayetleriniz var ve bunu değiştirmek istemiyorsunuz. İşte geliyorsunuz, gidiyorsunuz çünkü öğrenme alanına, yani panik alanına sizi götüren bir şey var. Evet, iş yerinizden şikayet ediyorsunuz, öğrenme alanına geçtiniz. Ne diyorsunuz? Benim burada işte şu ihtiyacımı karşılamıyor, ben burada bu kadar yoruluyorum falan gibi şikayetleriniz var. Ama Evin kirası ne olacak, kredilerim ne olacak, borcum ne olacak, şu ödemeler var, bu alacaklar var dediğiniz alan panik alanı sizi hop konfor alanına geri çekiyor. Konfor alanını bize sürekli kendini hatırlatan, bizi kendi içine çeken bir alan. Şimdi ben bu arada hamurum oldu. Kıvamını size şöyle göstereyim. Gayet yumuşak bir kıvam olacak. Bu tereyağlı da bir tarif olduğu için çok fazla un koyarsanız dağılır, toplayamazsınız. Evet, belki daha kıyır kıyır bir tarif olur. Eğer öyle istiyorsanız un koyabilirsiniz. Ama bu kıvam benim için son derece yeterli. Şöyle elimle de gösteriyorum. Şimdi ben burayı bir toplayacağım. Konfor alanını konuşmaya kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Neden bana bu tarif konfor alanını hatırlatıyor? Çünkü bu üç aşamadan oluşan bir tarif. Konfor alanı da bizim böyle bir yuvarlak gibi düşünün. O yuvarlağın en ortası konfor alanımızı oluşturan yer. Yani bizim kendimizi bildiğimiz, evet yani güvende hissettiğimiz, tanıdık geliyor dediğimiz ve kendimizi güvende hissettiğimiz alan konfor alanı. Onun hemen dışındaki alan öğrenme alanı. Ve bu elmalı kurabiyedeki bunun tekabül eden yerde elmalı katmanı. Yani işte aromasını veren, orada lezzetini veren, biraz rayihasını, tadını veren, olmazsa olmazı o öğrenme alanı ve onun en dışındaki katmansa panik alanı. Yani o yüzeyindeki bizim şimdi dipfriz attığımız hamuru işte iyice rendeleyip koyacağız. O kıtır kıtır olacak. Eğer onu fırında biraz fazla bırakırsanız üstü yanar ve hiçbir şey ifade etmez. Ama ideal bıraktığınız zaman çok şık bir görüntü olacak. Üzerine de pudra şekeri serptiğimizde çok böyle kar yağmış gibi bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi ben bunun bir taraftan yayarken kaba şöyle alacağım. Hiç böyle isterseniz bunu şeyle de yapabilirsiniz bu arada. Şöyle koyayım. İsterseniz bunu merdaneyle açıp da koyabilirsiniz. Ama hamur tereyağlı ve şey bir hamur olduğu için birazcık dağılabilir. Ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Bir bardağın tersiyle de bastırabilirsiniz. Arkası düz bir bardağın. Böyle böyle zaten hamur kendini ortadan kenara doğru itecek. Bunu biraz şöyle yapayım gözüksün. Şimdi en üst katmanda dedik ki panik katmanı. Peki panik katmanında ne oluyor? Öğrenme alanında ne oluyor? Neden biz sürekli konfor alanında kalmaya çalışıyoruz? Diyelim ki iş yerinizde memnun değilsiniz. Maaşınızdan, çalışma arkadaşlarınızdan, yaptığınız işi sevmiyorsunuz. Böyle yeni yeni şeyler arıyorsunuz. Şimdi iş yerinde alışık olduğunuz düzeni korumak istemeniz çok normal. Çünkü artık belli bir pozisyonunuz var. Üstünüz, altınız, çalışma arkadaşlarınız, ekip arkadaşlarınız belli. Kaçta gideceğiniz, kaçta geleceğiniz, ne kadar para alacağınız ve nerelere ödeme yapacağınız belli. Yani bu bağlılıklar sizi bir yerde oraya çivilemiş oluyor. Yani sizi konfor alanınıza hapsetmiş oluyor. Ama diyelim ki bu işten gerçekten memnun değilsiniz. Maaşından, çalışma standartlarından, işte çalıştığınız ortamdan, fiziksel ortamdan ya da üstünüzle ilişkinizden, ya yaşadığınız mobbingden değilseniz o zaman öğrenme alanınız sizi çekiyor ve diyor ki bak bakalım etrafta sana uygun başka işler var mı?
İşte bu iş senin aradığın iş mi? Hayatını böyle devam ettirmek istiyor musun? Bu öğrenme alanına girdiğimizde o zaman işte konfor alanıyla öğrenme alanını çok yumuşak geçişlerle kullanmış oluyoruz. Evet, yine güvendeyiz, yine işimizdeyiz, İşimizden ayrılmadık ama bir yandan da acaba başka eğitimler alsam, başka işlere başvursam, başka birileriyle iş aradığımı, işte bunun beni, bu hayatın beni çok mutlu etmediğini söylesem ne olur gibi konuşmalar yaptığımızda, düşünceler yaptığımızda öğrenme alanıyla konfor alanını çok yumuşak geçişlerle kullanmış oluyoruz ve ideal olan budur. Çünkü konfor alanı böyle bizi bir yandan hapseder ama bir taraftan da bizi korumaya çalışır, bizi güvende tutmaya çalışır. Çünkü evimizin kirasını ödeyemediğimiz zaman bu büyük bir sıkıntıdır. Ya da ekonomik bir sıkıntı yaşadığımız zaman ya da ailemizi geçindirmek zorundaysak, ödememiz gereken başka şeyler varsa evet gerçekten bu büyük bir sıkıntıdır ve konfor alanı bizi korumaya çalışır. O yüzden belki adına konfor alanı dediler, bilmiyorum. Ama öğrenme alanıyla konfor alanını yumuşak geçişlerle kullanırsak işte o çok güzel olacak. Ben şu anda konfor alanını çok güzel bir şekilde <laughs> yerleştiriyorum tart kalıbının altına. Bir de panik alanı var. Bu öğrenme alanının hemen dışında bir panik alanımız var. Panik alanı ne işe yarar? Eğer siz öğrenme alanına gittiniz ve dediniz ki ya bu iş hiç bana göre değil, ben kendime var ya böyle bir iş bulurum ki dediniz ve tak istifayı bastınız. Ama henüz bir iş bulmadınız. Gelirinizi garanti altına almadınız, pozisyonunuzu garanti altına almadınız ve istifa ettiniz, tazminatınızı da devreden çıkardınız. Dolayısıyla ne oldu? Bu düşünceler sizi panik alanına geçireceği için, bu gerçeklikler sizi hayatınızı zorlayacağı için ne yapıyorsunuz? Hop konfor alanına kaçıyorsunuz. Bu sefer öğrenme alanına gitmeye de kaçıyorsunuz. Dolayısıyla öğrenme alanıyla konfor alanını böyle yumuşak geçişlerle efektif kullanmak sizin hayatınızı son derece geliştirecek. Sadece bunu iş olarak düşünmeyin. Arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde, işte çocuklarınızla ya da öğretmenlerinizle olan ilişkilerde ya da günlük yaşantınızda belki her zaman gittiğiniz market bile bu konfor alanında tutuyor olabilir sizi. Bunu iyi düşünmek lazım. Yani bu benim konfor alanımda olduğu için mi tercih ediyorum? Yani alıştığım için mi bunu tercih ediyorum? Yoksa gerçekten bana faydası var mı? Bu soruyu sormak sizin konfor alanınızda olup olmadığınız konusunda açıklık getirecek. Bu arada benim konfor alanım bitti. Şöyle göstereyim. Buradan gözüküyor mu? Konfor alanım bitti. Bu arada fırınımı açıyorum. 160 derecede ve 20 dakika. Turboyu açmıyorum. Fansız, alt üst ısıtmalı bir ayarda açıyorum. Turbo da çok böyle bir anda ısınıp istediğimiz sonucu elde etmemize engel olacak. Şimdi yukarıdaki aşaması donmuş mu ona bakıyorum, geliyorum. Şimdi konfor alanımı tamamladım. Tabanımı, tartımın tabanını. Burada da elmalarım var. Bu elmalarım dipfrizden çıkardığım için birazcık sulandılar. Bunları suyunu biraz sıkıp üzerine alacağım ki hamurumu sulandırmasın. Hamurum böyle kıyır kıyır olsun.
Ve bir de burada normalde elmalı kurabiyelerde buna önceden bir pişirme uygulanıyor. Bu tarifte kesinlikle önceden bir pişirme uygulamanıza gerek yok. O yüzden çok pratik ve benim konfor alanıma çok hitap eden bir tarif. Direkt rendeleyip uyguluyorsunuz. Sadece gerçekten hazırlaması 10 dakika sürüyor. Pişmesi de 15 dakika kadar, 25 dakika sonra eviniz mis gibi kokuyor. Tarçının da böyle verdiği bir raihasıyla ve damaklarınızda gerçekten şenleniyor. Şimdi elmaları böyle süzerek alıyorum. Kasem birazcık dar olduğu için dışarıya çok akmasını istemedim. O yüzden biraz yavaş hareket ediyorum.
Elma suyumuz da hazır.
Evet. <laughs> Evet, şimdi elmaları yaydırıyorum içine. Suyunu birazcık süzdüğüm için, eğer siz yeni rendelediyseniz suyunu süzmenize gerek yok. Difrizden çıkardım ve uzun süredir tezgahta ışıkların altında beklediği için birazcık sulandı. Hemen çıkarır çıkarmaz yapsanız bu kadar da sulanmayacak. Ya da eğer yeni rendelediyseniz elmanızı hiç suyunu sıkmanıza gerek yok. Çok sulu bir elma değilse, çok çok sulu elma ise biraz sıkabilirsiniz. Bunu böylece yayıp hemen gönderebilirsiniz. Evet, bunun da üzerine, bu da tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bizim evde ben çok fazla şekerli sevmiyorum ama eşim ve çocuklar şekerli seviyorlar. O yüzden üzerine şeker serpeceğim 4 kaşık kadar. Ama bu miktarı siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Üzerine de pudra şekeri olacağı için zaten çok şekerli geliyor bazen bana. Ama yanına şekersiz bir kahveyle, şekersiz çayla içebilirsiniz. Yani ailede böyle bir 3 kaşık koyacağım, yeterli geldi. Bir de benim burada bir kaşığım vardı. En iyisi bunu elimle koyayım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. O da gene sizin damak tadınıza kalmış. Çünkü elma ile tarçın çok yakışıyor. Bazı arkadaşlarım tarçını çok seviyorlar. Mesela ben de severim tarçını. Kullanırım da ama hani abartmaya da gerek olmadığını <laughs> düşünüyorum. Mesafeli ilişki korumak lazım. Evet, konfor alanımızın üzerindeki öğrenme alanımızı da tamamladık. Gayet güzel gözüküyor değil mi? Lezzetini verdi. Belki bu haliyle bile pişirsek iyi olur. Ama panik alanı, yani bizi aslında tehlikelerden koruyan, tehlikelere gitmemizi sağlayan, baskılayan tarafı üzerine geldiğinde daha enfes olacak. Şimdi hamurumu çıkardım. Poşet sesi mikrofondan size çok gelmesin diye tabağa aldım. Parçalandı farkındaysanız hiç önemli değil. Rendemle kalın tarafıyla rendeliyorum. Rendeyi üzerine gezdirmek çok önemli. Her yerine eşit bir şekilde dağılması için. Etrafta bir tarafta toplansa bile onu düzeltebiliriz. Böyle çok güzel bir rende olmasına gerek yok. Dediğim gibi elinizle bile parçalayabilirsiniz. Ben hamuru hiç dipfrize koymadan rendelemeye çalışmışlığım da oldu. Ama inanın hiç konforlu değil. Yani o yapmaktan sizi soğutabilir. Eğer dipfrize atacak zamanınız yoksa özellikle belirtiyorum. Hemen elinizle ince ince böyle düzleştirip üzerine yama yapabilirsiniz. Kesinlikle belli olmuyor. İnce bir katman olsun yeterli. Çok kalın olmasın. Altındaki kadar kalın olmasına gerek yok.
Evet, konfor alanı hakkındaki sorularınızı, bu alandaki merak ettiğiniz şeyleri, yaşam koçlarının konfor alanında ne gibi faydaları olabileceğini, işte NLP'de bu konfor alanında ne gibi etkileri olabileceğini, yani bunlardan nasıl korunabileceğimiz konusunda varsa sorularınız seve seve videonun altına yazarsanız yanıtlarım. Instagram'dan da takip ederseniz oradan da zaten sürekli bunun gibi paylaşımlar yapıyorum. Oradan da bilgilenebilirsiniz. Yemek tarifim için sadece YouTube'da olacağım. <laughs> Yemek tarifini Instagram'da vermeyi düşünmüyorum. Özellikle altını çizeyim. Oğlum da o arada bana şey veriyor, IGTV'de paylaş diye. <laughs> Çünkü ben yemek bloggerı değilim. Çok güzel yemek bloggerları tanıyorum. Gerçekten işini hakkıyla yapan. Ben sadece evimde yemek yapmayı çok seven, yemek yapmaktan keyif alan ve mutfakta zaman geçirmeyi seven bir insanım. Dolayısıyla işimi sadece yemek yaparken anlatmak istediğim bir içerik hazırladım size. Çok ütopik, hiçbirimizin evinde olmayan, aa adını da duymadık o da nereden ki falan dediğiniz tarifler değil. Belki sadece bir gün bir ezogelin çorbası, belki bugün yaptığım gibi basit bir elmalı turta ama yanında birazcık güzel bir sohbet edeceğimiz bir içerik hazırladım size. Pandemi süreci geçtikten sonra konuklarımla da böyle güzel sohbetler yapmayı istiyorum. Ama zaman ne gösterecek bilmiyoruz. Şu anda içinde olduğumuz hali en efektif şekilde, en güzel şekilde kullanmak, değerlendirmekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Kurabiyem şimdi fırına gidiyor. Dediğim gibi fırını alt üst ayarda açtım. Fanlı ayar, fansız ayarda açtım. Yaklaşık 150 derece. Fırınınızın sıcaklığı eğer çok güçlüyse ona bakın, kontrol edin. Üstü zaten kızardığını anlamış olacaksınız. 160 derece kadar bunu fırına gönderiyorum. Ve piştiğinde tekrar karşınızda olacağım. Evet, elmalı kurabiyemiz pişti. O kadar da güzel bir koku sardı ki mutfağa. Ben normalde bunu servis etmek için birazcık bekliyorum. Ama çok da soğumasını beklemeyin. Bu ılıkken çok güzel olan bir tarif. Şimdi pudra şekerini serpiyorum. Buradaki şeker miktarını da tamamen siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi çekim için ben şu anda bunu sıcak sıcak koyduğum için sanki çok şekerli değilmiş gibi gözüküyor. O buharının etkisinden dolayı birazcık ılıdıktan sonra şekerini koyarsanız daha pudra şekerli gözükecek. Ben şimdi artık sunumuma geçiyorum. Konfor alanı ile alakalı konuştuk bugün. Şunu şöyle alalım. Konfor alanı neymiş? Bizi neden sürekli konfor alanında tutmaya, korumaya çalışıyormuş? Bunları konuştuk. Faydalı olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizin de istifade edersiniz sohbetimizden. Başka konuşmamı istediğiniz konular varsa ya da pişirmemi istediğiniz yemekler varsa lütfen bana DM'den ya da altındaki videonun altındaki yorumlardan bana ulaşın. Evet, şöyle Gayet güzel gözüküyor. Ve oruçlu olduğum için yiyemesem de elime çatal alıp böyle bir poz vermese miydim? <laughs> Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala değilseniz abone olmayı, altına yorum olarak konuşmamı istediğiniz konuları ya da pişirmemi istediğiniz yemekleri yazarsanız çok sevinirim. Bildirim ayarlarınızı açarsanız ben video koyduğum anda sizin telefonunuza bir uyarı gelecek ve videomu daha rahat bir şekilde seyredeceksiniz. Hepinize günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Bye.